Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Dark Feminen makyaj yapacağız. Son zamanlarda her yerde karşıma dişil enerjiyi arttırmak, e, karanlık dişil enerji, aydınlık dişil enerji, vahşi dişil enerji diye terimler çıkıyor. Doğruyu söylemek gerekirse dişil enerjiyi arttırmakla alakalı videolar e, beni bayağı sinirlendirip tetikleyen videolar. E, çünkü işte çoğu zaman karşıma çıkan videolar şu şekilde, hiç içlerine girmedim. O yüzden farklı bir şey söylüyorlarsa bilmiyorum. Hani başlıklar clickbait'tir ama içerik öyle değilse falan bir şey diyemeyeceğim. İşte vazgeçilmez olmanın on yolu, vazgeçilmez olun, erkekleri kendinize aşık edin falan. Böyle tuhaf tuhaf başlıklar bu dişil enerjiyle alakalı. Bir tane videoyu izledim, onun da başlığı öyle değildi. Hani bu dişil enerji, eril enerji muhabbeti ne diye merak edip baktım. O videoda da tamamen örtük bir cinsiyetçilik söz konusuydu. Hani ben cinsiyetçi değilim ama toplum rollerimizde vardır. Ve bu rollere de uyunca bizim işte kadın rolüne uyarsak dişiliğimiz artar gibi. Ama e, işte doğurgan olmayı kabul etmemek gibi. Ya doğurgan olmayı değil de kadının görevi doğurmayı kabul etmiyor ama işte kadın ver, alan taraf mesela işte şeymiş, dişil enerji yükseltiyormuş. Vermek eril enerjiyi arttırıyormuş. Bu ne demek? E, dururken dişil enerjimiz artıyormuş. Hareket ederken eril enerjimiz artıyormuş. Bunlar çok saçma şeyler ve bu tamamen toplumun bize biçtiği roller aslına bakarsanız. Çünkü erkek gider alır gelir bir şeyleri, kadını hani kadın tarafından seçilir falan gibi. Anlatabildim mi? Bunlar bence çok cinsiyetçi şeyler. Bunlar hiç hoşuma gitmiyor. Ama işte dişil enerji, pardon, aydınlık dişil enerji ve karanlık dişil enerji, bir de ikisinin ortası olan vahşi dişil enerjiye bakıldığında kadınların bastırılmasından, güçlü kadın, bastırılmış klasik ev kadını gibi, bir de işte ben güçlüyüm, yırtıcıyım, her şey bende falan gibi bir kadın, iki enerjiden bahsediyor. Bu ikisinin ortasıdır doğru olan deyip vahşi kadını doğru olarak söylüyor. E, doğru diye bir şey gerçekten var mı? Bence olduğumuz insanı kabul edip bunu sevsek mi filan. Bilmiyorum ama günün sonunda kesinlikle eğlenceli bir konsept. Yani dişil, aman, aydınlık dişil enerji ve karanlık dişil enerji konsepti kesinlikle çok eğlenceli. Ama bu terimlerin arkasının bu kadar kovalanmaması gerektiğini düşünüyorum. Dişil enerjiyi arttırmak gibi terimle o taraf <laughs> bayağı çöp gibi duruyor zaten de. Dişil ve e, pardon, aydınlık ve karanlık dişil enerji o kadar çöp gibi gelmiyor bana. Ama günün sonunda sadece bir şeyleri tanımlamak, bir şeyleri bilmem bir Aydınlanma yaşanmadım. Zaten hali hazırda konuşulan konulara isim koymuşlar gibi hissettirdiler bana. Ama dediğim gibi bence zevkli konular. Hani ciddiye almayacağım, eğlenmek için kullanacağım başlıklar bunlar benim. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Merak ederim ben bu tarz şeyleri. Ben mi mesela o dişil enerji arttırmayla alakalı şeyleri yanlış anlamışım? Çünkü dediğim gibi tek bir video falan izledim. Onda da tetiklenip falan kapadım. Çünkü bahsettiği şeyler, evet toplum rolleri gerçekten e, orada da kadın olmaktan suçlu hissettiril, hissettirilmekten falan bahsediyordu. Evet, bunu hissetmeyelim. Kadın olmakla barışalım. E, okey, böyle yaralarımız var. Yaralarımız varsa bunları örtelim. Ama bunun dişil enerji ve eril enerji, işte hareket etmek, oturmak, almak, vermek. Bunlar tuhaf cümleler. Yani bir kadın ya bir insan almayı bilmiyor diye eril enerjisi mi yüksek oluyor? Bir hani bir erkek de almayı bilmiyor olabilir. Sadece verici taraf olabilir ya da vermeyi bilmiyor olabilir. Ee, bu konu beni bayağı tetikledi ve böyle gerçekten video çekesim kaçtı. Videoda, video çekmeden önce bir iki laf edeyim diye izleyeyim dedim bazı şeyleri. Moralim falan bozuldu. Çünkü cinsiyetçilik kokuyor edilen çoğu laf. E, ve örtük bir cinsiyetçilik olduğu için zaten asıl benim moralim bozan. Cinsiyetçi değilim ben diye diye cinsiyetçilik yapmak. İşte bizim tabiatımız bu, tabiatımızla barışalım. Tabii ki de tabiatın neyse onunla barış ama tabiatımız bu olmak zorunda değil. Bunu demek istiyorum. Bir de şunu diyorlar. Bunu da söyleyeceğim. Ondan sonra videoya geçeceğim. Eril enerjimizle dişil enerjimiz eşit olmalıymış ama hep dişil enerjiyi nasıl arttırırız? Hep ne? Yani bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Yani işte iş hayatına adapte olduk diye eril enerjimizin arttığını düşünüyorlar. Güçlü kadın olduk diye eril enerjimizin arttığını düşünüyorlar filan. Para kazanıyoruz diye niye eril enerjimiz artıyor? Bana cinsiyetçilik kokuyor. Ben bir yerde yanlış söylediysem ya da izlediğim video çok yanlış bir videodur ve ben o yüzden olayı çok yanlış anlamışımdır. Yanlış yanlış bağlantılar kurmuşumdur. Siz beni düzeltirseniz ben bu düzeltmelere açığım. Bu konuyu yorumlarda gayet nezih bir şekilde tartışabiliriz bence. Şimdi videoya geçelim. Örgülerimi arkaya aldım. Bu Pastel'in Glassy Glow Skin Serum Fresh Look dediği e, serum bazıyla başlayacağım. Bu bayağı bu arada küçük bir ürün. Dedim paketi kocaman duruyor. Kendisi küçük. Ben arkasındaki mililitreye bakarak aldım zaten. Küçük ürün çıkacağını biliyordum. Ama fiyatını hak ediyor mu derseniz etkisi üç aşağı beş yukarı. İşte benim hep kullandığım Note'un ve Golden Rose'un ve işte Strobe Cream falan hatta. Onunla etkisi aynı aşağı üç aşağı beş yukarı. Bunun hissi biraz daha yağlı bir his sadece. Ee, bu daha küçük. Aynı fiyatta. Evet, Strobe Cream'den daha ucuz da. Ama aynı fiyatta. Buna niye bu kadar para veriyoruz? Ve köpek gibi de hızlı bitiyor arkadaşlar. Ben bunu taş çatlasın beş kere kullandım yani. Bunu Full bir e, drop'u elime alıyorum. Elimde yayıyorum. Yüzüme yedireceğim. Ben kuru ciltli bir insan olduğum için ten makyajını biraz daha nemli yapacağım. Hani bu makyajın daha ziyade dudak ve göz makyajı o darklığı verecek. Ten makyajında çok bir olay aramıyoruz. Karanlık ve aydınlık enerjinin feminist bir yanı da var aslına bakarsanız. Beni asıl tetikleyen dediğim gibi dişil enerjiyi arttırma muhabbeti. Ama karanlık ve dişil enerjinin işte şey bir tarafı var ya mesela, e, dark feminen enerjiden kastedilen şey toplumun onaylamadığı şeyleri yapmış kadın. Hani toplumun onaylamadığı şeyler ne mesela? Gitmiş çalışmış. Kendi bir erkeğe ihtiyaç duymuyor. Ne istiyorsa onu giyiyor. E, tabiri caizse şuh bir kadın filan. Bunun konuşulur ve daha böyle göze sokulur olması aslına bakarsanız oldukça feminist bir e, tavır. O yüzden bu dark ve light feminen enerji olayı birazcık hoşuma gidiyor. Sadece işte hiçbirimiz günün sonunda ne gerçekten dark feminen enerjiyiz ne de light feminen enerjiyiz. Hepimiz günün sonunda vahşi, ikisinin ortası olan feminen enerjiyiz. Hiçbirimiz full fedakar, bizden beklenilen o ana olma bilmem ne, o daha light feminen enerji olarak geçti. Geçen taraftan bahsediyorum. O olamıyoruz en olan tarafımız bile. Hani ben geri dönüp bakıyorum öyle olduğunu düşündüğüm insanlara, o taraf daha ağır basan insanlara. yüzde yüz öyle değiller. Yeri geldiğinde gayet kendileri için acımasız kararlar alabilen insanlar. Hani astım astı, kestim kestik olmayı gayet iyi biliyorlar. Dark tarafa bakıyorum. Onların da çok minnoş, çok nonniş, böyle çok anaç yönleri olabiliyor filan. Aşırı fedakarlık yapabiliyorlar hiç beklemediğin konularda. Aslına bakarsan hepimiz ortasıyız. Benim burada hoşuma gitmeyen şey, iki kadın tipi vardır, biz ortası olalım. Hayır, hepimiz ortasıyız da e, bir tarafımız daha ağır basıyor. Orada kendi yaramızı, eksiğimizi bulalım. Onu tamir edelim. Onu iyileştirelim gibi bir şey olduğunu düşünüyorum ben de. Hani doğru yaklaşımın bu şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Fondöten olarak da Physicians Formula'nın The Healthy Form e, fondötenini uygulayacağım. S P F yirmi var içinde. Bunu göz altlarıma da geçiyorum. Ten gibi biten bir fondöten arayışınız varsa, e, kuru ciltli olabilirsiniz. Karmacı, aşırı kuru ve aşırı yağlı değilse hepinize uyacak ve günümüzün trendi içerisinde cildinize uyum sağlayacak bir fondöten. Kapatıcılığını gerçekten üst üste uygulayarak arttırabileceğiniz, böyle hemen cake olmayacak, böyle cildinize bir ton fondötene birazcık fazla sürdünüz diye dönüşmeyecek bir fondöten. Aşırı aşırı kapatıcı bir cilt makyajı da yapmıyorum bu arada. Tenimiz doğal dursun. Far bazı olarak Rimmel London'ın Match Perfection diye hatırladığım, evet, ee, ne bu? Kapatıcısını uygulayacağım.
Demin şey dedim ya ben, hani vahşi dişil enerjiyi doğru olarak tanımlamamıza gerek var mı gibi bir şey dedim. Onun yerine kendimizi olduğumuz gibi kabul edip sevelim dedim. İşte bir kalıba sığmaya çalışmak hoşuma gitmiyor benim. Hani bir kalıp buluyoruz, o kalıba girmeye çalışıyoruz. Bu hani ayrıştırmak gibi hissettiriyor. Bir şeyleri tanımlamaktan vaz mı geçsek? Çok götlü bir yerden söylüyorum bunu bu arada. Dark feminen enerjinin konuşulmaya başlamış olması bile ya dünyada çok büyük bir feminist hareket gibi geliyor. O noktalara gelebildik çok şükür gibi bir şey. Kadının onaylanmayan taraflarını havalı bulduğumuz bir noktaya ge- gelebilmişiz çünkü belli ki. Pastel'in Sunlight Highlighter'ını şu şakamdan itibaren şöyle yanağıma uygulayacağım. Bu arada ben de hani söylediğim her şeyin yüzde yüz arkasında falan değilim. Bunlar, ben burada söylediğim şeyi konsensus niyetiyle söylüyorum. Bu fikrin sonuna kadar arkasındayım ve bunu ölene kadar savunacağım falan değil. Ben de aslına bakarsanız kendim için iyi olacak olan şeyi arıyorum. İşte kendimize iyi geleni bulalım, doğru olanı değil gibi bir yerdeyim. Kontür değil de bronzer. Ya kontür bölgesini süreceğim ama yanağımın yukarısına da dağıtacağım. Daha böyle bronzer gibi uygulayacağım. Golden Rose'un Contour Kryolan yirmi üç rengini uygulayacağım. Beni en temelde rahatsız eden şey üzerimize sürekli yeni terimler ve tanımlar fırlatmaları aslına bakarsanız. Ben biraz daha tanımlardan kurtulalım, e, konuşamadım. Tanımlardan biraz daha kurtulalım. R'ler peltek olmak. Şunu demek istiyorum işin özü. Bir, bir, bir kendimizi bir kalıba sığdırmak zorunda olduğumuzu düşünmüyorum. Bir feminen dememize gerek olmamalı kendimize ya da maskülen dememize gerek olmamalı. İçimizden nasıl geliyorsak onun en iyi versiyonu olabilmeye uğraşmalıyız. Ama en iyiden kastettiğim şey de toplumun onayladığı değil, kendimize iyi gelecek olan versiyonu en iyi versiyonu. Ben bu dark feminen, light feminen ve dişil enerji muhabbetlerini dediğim gibi çok yanlış da anlamış olabilirim. Ama şöyle bir video görmüştüm, ona gerçekten sinirlendim. Bayağı hiç bu konuyu araştırmazken çıkmıştı karşıma. Bak şimdi aklıma geldi. Bir tane kel bir adam var, böyle ilişkiler hakkında konuşup konuşup duruyor. Adamın kim olduğunu hatırlamıyorum. Şey dedi ya, bu dişil enerjiyle alakalı bir muhabbetti diye hatırlıyorum. O yüzden ekliyorum buraya. Lan diyor sen kadın değilsindir gibi bir şey dedi. Sen kimsin? O nasıl bir cümle? Yani bu adam <laughs> adam kimdir? Vasfı nedir? E, tahsilatı nedir? Hiçbir fikrim yok. Ama bu cümle, hani cümlenin önünü arkasını duymadığım için de çok sinirlenmiş olabilirim. Belki videonun tamamını izlesem, hani bir short da çıktı ya günün sonunda karşıma. Ne demek istediğini belki anlarım, bir şey diyemem. Ama gördüğüm kadar kısmı bir kadına <laughs> cinsiyetine nasıl sen? Sen who are you ya? Pardon da who are you?
Lan dedik diye cinsiyetimizden olduk, görüyor musunuz arkadaşlar? Benim genel olarak izleyici yaş kitlem büyük, yani böyle shortları falan küçük olan insanlar yine izliyor da böyle uzun videolarımı e, genelde yirmi dört yaş üstü insanlar izliyor. O yüzden hani gerçekten fikirlerinizi merak ediyorum. Hani böyle e, on yedi on altı yaşındaki bir genç kız bu tarz söylemlerden, işte dişil, eril enerji yükseltmeler falan, bu tuhaf şeylerden tuhaf şekilde etkilenebilir ama daha böyle dünya görüşü oturmuş, daha ne istediğini bilen insanlar bu konuda ne düşünüyor çok merak ediyorum. Allığı göstermeyi unutuyordum. Bunu ilk defa kullanacağım. Kuzenimden dızladım. Daha böyle mor, daha koyu bir allık istedim bu görüntüye. Böyle darkız ya biz şu an. <laughs> Maybelline'in Cheek Heat'lerden hangisi bu? Maybelline Cheek Heat Sheer Gel dediği, herhalde rengi de Sheer Gel diye anladım ama. Hayır, otuz beş Berry Flame'miş rengi. Bunu kullanacağım. Dediğim gibi kuzenimden dızladım. İlk defa kullanacağım. O yüzden bir elime sıkayım. Ne kadar kullanmam gerektiğine dair hiçbir fikrim yok. Süngerimin arkasıyla uygulayacağım. Bu arada süngerim ıslak bir sünger. Bir minik aldım, rengine göre arttırabiliriz. Wow, pigmentliymiş. Çok mu aldım? Şakağıma da uyguluyorum bu arada. Şu aralıkla şu aralığa uygulayacağım allığımı. Bir artmıyor. Aynı seviyede kalıyor gibi bu allık. Dişil enerji arttırmak gibi muhabbetler yapan insanların da işte karanlık ve diş, e, aydınlık enerji muhabbeti yapan insanların da ortak olarak bahsettiği, aslına bakarsanız genel olarak toplumda, e, daha doğrusu ataerkil bir toplumda kadın olmanın yaralarından bahsediyorlar. O yüzden çok da kızamıyorum. Dediğim gibi kabul ediyorum, bu konularda yaralarımız var. Bunları saralım. Bu cümleyi on kere söyledim. Umarım arada bir iki tane söylediğimi kesmeyi başarabilirim. Kendimizi iyileştirelim. Kadın olmakla barışalım. Kötü hissetmeyelim. Tamam, okey, okey. Ama neden kadın olmakla barışmanın adı dişil enerjiyi arttırmak oluyor? Ben onu anlamıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Sünger çekti gibi rengi. Fırçayla uygulasam. Bu fırçayla bunu uygulayabilir miyim? Renk eşitsizliği oldu. Dalga dalga oldu ürün. Hı? Evet, fırçayla galiba daha iyi bir sonuç aldım. Benim kuzenim de taktı şu dişil eril enerji muhabbetine. Anlamadım yani, ben neyi fark edemedim sizin <laughs> fark ettiğinize. İnternet hali, bana biri bunu açıklayabilir mi? Göz kapağımın çizgilerine dolan kapatıcıyı açıyorum. Wet n Wild'ın Photo Focus pudrasını alıyorum bir tane fırçaya. Ama böyle aşırı pudralamıyorum. Demin bol almışım gibi durabilir. Bu pudra zaten ince bir pudra da. Böyle pudra pudra kuru kuru olacak kadar da sürmüyorum yani. Bunu yapmamın sebebi de, hani az pudra sürmemin sebebi de demin aldığım kontür ürünü bir tane fırçaya alıyorum. Sen hı, tamam. Alıyorum ve şuraya uyguluyorum.
Ben bu tekniği hep yapıyorum. Belki zaten daha önce de görmüşsünüzdür. Ama ben daha yukarı yapardım. Bu sefer daha yana yapıyorum. Gözümüzü daha çekik, böyle daha Bella Hadid gibi bir yerden yapmaya çalışıyorum. Anlatabildim mi? Onun göz makyajlarına da böyle bir kontür genelde ekliyorlar. Şuraya da gelelim mi? Gelelim. Ama şuraya bol uyguladığım kadar buraya bol uygulamıyorum. Hani ürünün çoğunu bu taraflarda bıraktım. Fırçada kalanı bu tarafa getiriyorum. Bu kontür ürünü sürdükten sonra orayı sabitlemek istiyorum. Bunda da toz bir bronzer alacağım. Herhangi bir toz bronzerla da yapabilirsiniz bunu. Ben elimde tek bronzer toz olan bu neydi? Absolute New York'un paleti olduğu için bununla yapacağım. Şu rengi aldım. Hafif kahverengi duran bir renk. Siz de herhangi böyle çok da renk vermeyen bir kahverengiyle bunu yapabilirsiniz. Sabitlesin diye ilk başta oturtuyorum. Hani karıştırma hareketinden daha önce katlanma bölgesi tarafına farı oturtuyorum. Daha sim bir görüntü istiyorum. O yüzden Physicians Formula'nın Diamond Dust Highlighter'ını, highlighter fırçasını alıyorum. Küçük bir karıştırma fırçasına falan da alabilirsiniz. Ben hep bu fırçayla bu highlighter'ı uyguladığım için bu fırçayı aldım. Ondan sonra göz kapağımın üstüne dokunduruyorum. Ve orayı sim bırakmış oluyorum. Kamera seçebiliyor mu bilmiyorum. Bir dakika, yakına gelmem lazım. Galiba kamera seçebildi diye tahmin ediyorum. Bir kesik uçlu fırçaya krem kontürümüzü alıyoruz. Ve bunu kirpik dibimize uygulayacağız. Çok fazla renk vermesi önemli değil. Renginin çok fazla belli olması da önemli değil. Herhangi bir krem kontürle yapabilirsiniz bunu. Bu çok basit bir eyeliner taktiği sadece. Kuyruğunu da hafiften belirginleştiriyorum. Ben yarım eyeliner çekeceğim. İnce çekmeyin bu arada. Birazcık kalın çekin. İlk başta kalın bir böyle buğulu kahverengi eyeliner'ın üzerine siyah kalem dağıtacağız gibi bir şey yapacağız. Şu kenarla birleştirebilirsiniz bu arada. Yani ben o şekilde yaptım. Çok belli olmayabilir şu an. Aynı ürünü ben göz altlarıma da geçeceğim. Yine böyle bir fırçaya alıyorum ve kirpik altlarıma geçiyorum. Ama kirpiklerimin tamamına mı geçsem? Yok, yarıda bırakacağım. Şuraya kadar geliyorum. Bu arada yukarıda çektiğiniz eyelinerla da birleştirebilirsiniz aslında bakarsanız. Ben öyle yapacağım.
Bu işlemi belli belirsiz yapın. Ben kamera seçebilsin diye ben biraz daha belirgin yapmaya çalışıyorum gerekli olanda. Far olarak da M A C'in Swiss Chocolate diye hatırlıyorum. Kenara yazarım adını. Aynı fırçaya Swiss Chocolate rengini alıyorum. Bu tam bir sütlü çikolata rengi aslına bakarsanız. Daha açık bir kahverengi ya da daha koyu, daha kemik bir kahverengi kullanmaktansa bu tarz bir kahverengi kullanmak bana daha feminen geliyor. Dişil enerjiyi arttıracağını düşündüğüm bir renk. Ama gerçekten e, farın renginde bir şeytan tüyü var, bunu söyleyebilirim şaka bir yana. Tam olarak krem kontürü bıraktığım yere bu ürünü uyguluyorum. Çok güzel bir kahverengi gerçekten. Her insana istisnasız çok yakışacak bir renk. Gördüğünüz gibi kalın böyle kahverengi bir çerçeve çektim. Ama bunu dağıtacağım. Gördüğünüz gibi bu çerçeveyi çektikten sonra üzerinden kedi dili bir fırçayla minik minik dağıtıyorum. Çok buğulu bir görüntü de olmasını istemiyorum. Çok keskin bir görüntü de olmasını istemiyorum. Yavaş yavaş dağıtıyorum. Daha geniş bir yere oynatmıyorum aslına bakarsanız. Özellikle üst tarafları daha silik bir hale getirdim. Şu hattı bilerek biraz daha keskin bırakıyorum. Ondan sonra siyah bir göz kalemi alıyorum. Bendeki Flormar'ın çok eski bir kalemi. Bunu kullanacağım. Hemen sabitlenen bir kalem değil ama ucunu açmam lazım. Kirpik diplerimi uyguluyorum. Kalem kurumaya mı başlamış? Bu kalem birazcık kurumaya başlamış ama sorun değil. Çok fazla göz kalemi kullanmadığım için böyle video çekerken, video çektiğimden beri göz kalemi kullanmaya başladım. O yüzden elimdeki kalemler pek sağlam olmayabiliyor. Şimdi benim siyah göz kalemim belli ki ölmüş. O yüzden onu kenara koyuyorum ki kör olmayayım. O yüzden siyah göz kalemi yerine şuradaki siyah farı alıp aynı fırçaya onu uygulayacağım. Bulamıyorum ama fırçamı. Aynı fırça değil, çok daha ince bir fırçaya alacağım. Bir eyeliner fırçasına da alabilirsiniz. Demin kalem geçmiştim. Onun siyahlığı var kirpik dibimde. Kirpik dibime bu siyahlığı oturtuyorum. Bunu gerçekten minik bir eyeliner ama böyle buğulu. Daha yukarı.
Böyle sürekli yeni ürün alıp oraya güzel bir siyah far bırak oluşturmaya çalışmıyorum. Sürdüğüm ürünü dağıtarak o siyah buğulu görüntüyü oluşturuyorum. Hani aldım, diğer tarafa rengi dağıtarak taşıyorum. O aşağıda kalan dağıtmadığım kahverengi hattın üzerinden eyeliner'ın gideceği yeri belirliyorum. Bence bunu kalemle yapmak daha kolay olur. Haberiniz olsun. Şimdi gördüğünüz gibi hala mükemmel değil. Ee, ki mükemmel olması çok büyük problem değil. Yine bir fırçaya minik minik sadece ileri geri yapıyorum. Bunu bir karıştırma, ince bir karıştırma fırçasıyla yapmak bana daha kontrollü geliyor. O yüzden minik bir karıştırma fırçasıyla yapıyorum. Şimdi eşit olmayan bazı yerler var. Onları eşitlemem <laughs> lazım. Ben hep siyah farda rezalet çıkarmamla meşhurumdur. Umarım yine aynısı başıma gelmez. Şimdi bence oldu. Simsiyah kopkoyu bir şey istemiyoruz zaten. Bunu hani göz altımın kahverengi var ya, onun çok daha ince bir tarafına uygulamaya çalışıyorum. Ama gözümün ortasına kadar yine geliyorum. Hani aşağıdaki kahverengilik kaybolmayacak şekilde incecik bir biçimde uyguladım. Mara'nın kaş jelini uygulayacağım. Normalde fondötenden daha önce uygulamak gerekiyor bunu ama ben alnıma çok fazla ürün getirmediğim için hani oralara ürün orada kaldırabileceği bir ürün yok. Kaşlarımı yana yukarı tarıyorum. Ama şu tarafı da açıp daha ne yaptığımı gördünüz zaten. Kaşımı daha yukarıdan bir köşe. Kaşım uzun olduğu için o tarafa rahatlıkla taşıyabiliyorum kaşımı. Daha kalkmış gibi, e, kaş ve göz kapağı mesafem daha çokmuş gibi olacak şekilde tarıyorum kaşlarımı. Aradaki fark. <laughs> Böyle benim kaşım çok seyrek ya. Onu biraz daha gür bir kaş haline getirmek istiyorum ve daha böyle şekli kontürü ortaya çıksın istiyorum. Başka bir kedi dili fırçasına şuradaki külü kahveyi alıyorum. Ve benim böyle kaşımın en seyrek olduğu taraf şura. Buraya uyguluyorum. Kaşım daha böyle böyle durdu farkındaysanız. Otomatikman. Kavisi varmış gibi durdu. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Kirpiklerimi kıvırıyorum.
Maskara olarak Maybelline'in High Sky maskarasını uygulayacağım. Bu birazcık bitmeye başladı. Bitmeye başladığı için ilk önce e, full performans alabilmek için maskarayı bir diplerime oturtup sürüyorum. Normalde çok performans, daha doğrusu çok kıvırmasını beklediğimiz ürünlerde daha uçlarından uçlarından uygularız. E, bu maskara bitmeye başladığı için ilk dokunduğu yere çok fazla ürün bırakıyor. İlk önce birinci katı diplerine bol uygulayacağım. İkinci katı ortalarına, üçüncü katı uçlarına gibi düşünebilirsiniz. Uzun uzun maskara süreceğim yani. Ama maskaranız bitmek üzere değilse, ki bitmek üzere haliyle bile çoğu maskaraya taş çıkarır kendileri. Maskaralı, maskaranızı kirpiğinizin ortasından başlayıp ucuna doğru sürerseniz kirpiğiniz daha çok kıvrılır. Daha doğrusu kıvrıklık etkisi daha uzun süre kalır. Kirpik dibinize ürünü ne kadar getirirseniz kirpikleriniz o kadar hızlı düşer gün içinde. Bunu, bu bilgiyi de vereyim. Demin kirpik dibime oturtmuştum. Şimdi bildiğim maskarayı kirpiğimin ortasına oturtup sürüyorum. Bol bol maskara uyguladım gördüğünüz gibi. Şimdi de alt kirpik diplerime maskarayı sürmek yerine sadece dokunduruyorum. Hani maskarayı çok aşağı çekmiyorum. Ve bu arada siyah farı sürdüğüm yere kadar, daha fazlasını da sürmüyorum. Şimdi makyaj e, ruju haricinde bitti. Ruju da iki tane bence o dark fem ay, <laughs> dark feminine enerjiyi yansıtabilecek iki alternatif göstereceğim. Yani Beaulis'in karamel kalemiyle bir kahverengi dudak çerçevesi yapacağım. Şimdi ilk alternatifim benim daha böyle glosslu bir görüntü olacak ve kahverengi dudaklı olacak. Bu Golden Rose'un Long Stay Matte rujlarından yirmi iki numarası. Bunu tam doksanlar <laughs> rengi bence bu arada. Saçları iki bin, dudakları doksanlar. Bu kurusun. Kuruduktan sonra üzerine lip gloss geçeceğim. Lip gloss'u göstermeyi unuttum. Bu sıfır bir renksiz olan, rujdan ötürü rengi bulandı, hani anladınız. Süper Gloss'muş. Deborah Milano'nun Süper Gloss'larından bu. Bu benim birinci ruj alternatifim. Bence de böyle aşırı dark feminen enerji bir makyaj oluyor. Çok koyu bir ruja ihtiyaç duymadan da. Ama bence bir kırmızı ruj da istiyor. Dark feminen enerji demişiz. Bir kırmızı rujumuz da var. O yüzden bir de kırmızı ruj sürelim bence. Ruj olarak da e, My Lips Like It'in My Lips serisindeki kırmızı rujunun adı neymiş? üç yüz elli üç numara Red Passion diyor. Bu bu arada bayağı yapısı çok iyi bir, ne bunun adı? Mat likit ruj. Hala mat likit rujcuyum ben <laughs> diyorsanız yapısını seversiniz. Pembe alt tonlu bir kırmızı ruj.
Kurutmuyor. Bunu sürdükten sonra da böyle bırakmıyorum. Ee, Golden Rose'un sıfır dört numaralı ne, neydi bu renk? Böyle bordo diyeceğim ama mor denir daha ziyade bence bu renge. Bunu da dudağımın ortasına uyguluyorum. Kapağı düştü. Komple bunu mu uygulasaydım acaba? Daha mı iyi durdu? Bir şey söyleyeyim, bence komple bunu uygulamalıydım. Hı, böyle çok daha iyi oldu. Kesinlikle. Bunun üstüne gloss da geçebiliriz aslına bakarsanız. Geçelim mi? E, gloss da geçesim var. Çok basit kalabiliyor gloss'un, e, kırmızı rujun üzerine gloss. Umarım öyle kalmaz. Wow. <laughs> Aşırı iddialıyız. <laughs> Bu kadar iddialı olmasını beklemiyordum gloss sürünce, doğruyu söylemek gerekirse. Kırmızı halıda yürürüm ben şu an. Aksini iddia edemezsiniz. Kesinlikle kırmızı rujla da aşırı güzel durdu. Hem mat hem parlak olacak şekilde. Ama benim favorim, doğruyu söylemek gerekirse, kahverengi olan versiyonu. Ben bunu sürüp, pardon, dudağımı komple silip kahverengi olacak şekilde tekrardan dudağımı yapıp geliyorum. Kahverengi rujumu sürdüm geldim. Ben kırmızı olan görüntüyü daha çok beğenirim diye bekliyordum. Kafamda planladığım <laughs> şekliyle. Ama kahverengi versiyonu çok daha fazla beğendim doğru söylemek gerekirse. Bu video bitti. Siz bu dark feminine enerji, light feminine enerji gibi şeyler hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu dişil enerji muhabbetini arttırmak bir tek bana mı cinsiyetçi söylemlermiş gibi geliyor bunlar? Bilmiyorum. Ben bir şeyleri yanlış anladıysam bu konuyu gerçekten konsensus şeklinde aşağıda konuşabiliriz saygı çerçevesinde. Ee, diyecek bir şeyim kalmadı. O zaman kapanışa geçelim. Bu tarz içeriklerin devamlı gelmesini istiyorsanız ve bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, bana abone olup kanalıma destek olmayı unutmayın. Görüşürüz.